Değerli arkadaşlar, M, N birer rakam olduğuna göre M kaç farklı değer alabilir demiş. Şimdi ikisi de birer rakam. M artı 2n eşittir 16 demiş. Biz M'yi yalnız bırakırsak 16 eksi 2n olur. Şimdi burada n'e verebileceğimiz en küçük değer nedir? 0'dır. N'e 0 verdiğimizde 16 eksi 2 çarpı 0 yani 16 m değerimiz olur. Dikkat edersek 16 bir rakam değildir. O halde N 0 M 16 alamaz. N'ye 1 verdiğimizde benzer şekilde M yine 14 olur. N'ye 2 verdiğimizde yine 12 olur. 3 verdiğimizde 10 olur. Ama 4 vermeye başladığımızda artık 2 çarpı 4 8'dir. M de 8 olmalıdır ki toplam 16 olsun. 5 verdiğimizde bu sefer M 6 olur. 6 verdiğimizde bu sefer M 4 olur. Birer birer bir taraf artıyor. Dikkat edersek. Diğer tarafta ikişer ikişer azalıyor. O halde şöyle olur. 7'ye 2, 8'e 0. Devam edebilir miyiz? 9'a eksi 2 olamayacağına göre rakamlar burada dururuz. M'in alabileceği değerler 1, 2, 3, 4, 5 değeridir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir değerli arkadaşlar.